Trump haritayı paylaştı. Kanada ise 51. eyalet olarak ABD'nin içine aldı. Peki Kanada gerçekten 51. eyalet olabilir mi? Kanada hokeyden çok daha fazlası. 40 milyonluk nüfusuyla dünya nüfusunun yalnızca %0,5'ine sahip olmasına rağmen dünya ihracatında %2,4 payıyla 12. dünya ithalatında ise %2,4 payıyla 13. sırada. Birincil pazar olarak ABD'ye bağımlı olan Kanada ihracatının %75'i ABD'ye gidiyor. 15 serbest ticaret anlaşmasının çoğu ABD ile ama unutulmamalıdır ki iş dünyasının ilk derslerinden biri tüm yumurtaları aynı sepete koymamaktır. Trump'ın dilinden düşürmediği iki anlaşma var. Kanada-ABD-Meksika Anlaşması CUSMA ve Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması NAFTA. Trump'ın alaycı ve tehditkar stratejisinin altında Kanada-ABD-Meksika üçlü ticaret anlaşmasını yeniden müzakere etmek var. Kanada üzerinde baskı kurarak ABD lehine daha iyi şartlar elde etmek istiyor. Trump başkanlık koltuğuna oturur oturmaz Kanada ve Meksika'dan ABD'ye giren tüm ürünlere %25 gümrük vergisi uygulama tehdidinde bulundu. Bu da Kanada ekonomisi için bir darbe anlamına gelir.